Guddan tumse na ho payega guddan guddan.
Cevap istiyorsun öyle mi? Ne yapmaya çalıştığınızı biliyorum ama ben Guddan'ım. Beni sınamak istiyorsanız olduğunuz yerde durun o zaman.
Bu ne küstahlık
Bunu
Neler oluyor?
böyle?
Bunu ödeyeceksin.
yapamazsınız, hayır. Bunu yapamazsınız.
Bunu yapamazsın.
Yengeyle uğraşmak istemezsin.
Hayır,
Bu hiç
Bakın bu evde
yapamazsın bunu.
doğru değil.
kararları her zaman ben veririm, anlıyor musunuz? Gerçeği bilmek istemiyor musun? Gerçek yakında ortaya çıkacak. Benim iznim olmadan evimde duramazsın ama. Buradan gitmenizi istiyorum yoksa hepinizi mahvederim, anlıyor musunuz beni? Gidin buradan.
Beni daha ne kadar savunmasız hale getirmek istiyorsun? Beni incitmek istiyorsun değil mi? Tüm bunları bunun için yapmıyor musun? Tebrik ederim seni. Harika iş çıkardın. Seninle gurur duyuyorum.
Alişa.
Ne yapıyorsun?
Kızım lütfen.
Kızımla yalnız konuşmak istiyorum anne, lütfen. Yukarı gel benimle.
Bu sadece başlangıç Akşat. Seni daha çok aşağılanma ve ıstırap bekliyor.
Ne yapıyorsun sen?
Burada. Öldür beni ve annenin intikamını al. Öldür beni Alişa. Buna bir son ver hadi. Öldürsene. Hadi Alişa, öldür dedim. Niye durdun? Niye beni öldürmedin? İstediğin bu değil mi? Benden intikam almak, beni incitmek ve hayatımın geri kalanında bana acı çektirmek istiyorsun. Neden? Söyle neden? Niye öldürmüyorsun? Anneni benim öldürdüğümü biliyorsun değil mi? O yüzden öldür ve beni intikamını al hadi. Bana istediğini yap ama Akşat gibi bir adamı ağlarken görmeye dayanamıyorum Alişa, lütfen. Neden? Neden bunu yapıyorsun? Neden? Küçük düşürüldüm Alişa, farkındayım. Bana gerçekten çok aşağılayıcı şeyler söylediler. Bana tipik bir üvey anne dediler. Ama onların yorumları beni Akşat'ı gözyaşları içinde görmek kadar incitmedi Alişa, anlıyor musun? Ona çok değer veriyorum. Bunu neden yapıyorsun Alişa, neden? Bak kızlar babalarının göz bebeğidir, bunu biliyorsun değil mi?
Neden onu ağlatıyorsun? Neden onu ağlatmayı seçiyorsun? Neden? Neden yapıyorsun bunu?
Şuraya bak. Kendine bir bak. Ağlıyorsun, acı içindesin. Sorunun cevabı bu işte. Bay Akşat kadar sen de aynı şekilde incineceksin. İkiniz de acı çekeceksiniz. Bundan kaçamazsınız. Aynı şeyi yapmadın mı? Annemi öldürdün sen.
Guddan'ı incitmek istiyorsun. Bir annenin yapması gereken bütün görevlerini yerine getirmiş bir kadını. Seni sevdi ve tüm ihtiyaçlarını karşıladı. Alişa, Guddan ve benim zayıf olduğumuzu düşünebilirsin. Ama gerçek şu ki biz sadece genç bir kızın ebeveyniyiz. Guddan'ı daha önce hiç kimsenin önünde bu kadar çaresiz ve savunmasız görmemiştim ben. Sadece çocuklar ebeveynlerini zayıf ve mağlup hissettirebilir ve sen bunu yaptın. Guddan haklı. Yapman gerekeni yap. Ama anne baba olarak üzerimize düşen görevleri de yerine getirelim. Bunu söylemek beni incitiyor. Ama sen sadece sokmasını bilen bir akrep gibisin. Ama biz senin ebeveynleriniz. Biz de değişmeyeceğiz. Seni her zaman koruyacağız ve seninle ilgileneceğiz. Yani bizi ne kadar incitmiş olursan ol, düşünmene asla izin vermeyeceğiz. Bizi beğen ya da beğenme, seni, seni her zaman birlikte kurtaracağız. Bu bizim işimiz. Bunu her zaman yapacağız. Hadi gidelim Guddan.
Babaanne, kendini aç bırakma. Lütfen biraz bir şeyler ye. Babaanne, lütfen ye.
Aile kargaşa içinde. Aile içinde sürekli kavgalar ve yüksek gerilim var. Nasıl yemek yiyebilirim? İçim hiçbir şey almıyor.
Habil'le Kabil hikayesinde kardeşler düşman oldu. Ama burada çocuklarımız anne babasına karşı savaşıyor. Tanrım, neden bu aileye bunlar oldu?
Her şey düzelecek. Merak et.
Olanlar doğru büyük anne. Basit.
Ağzını kapalı tut. Her zaman gereksiz konuşuyorsun. Sence bu evde olanlar doğru mu? Bunlar olmalı mıydı? Ha?
Büyük anne. Alişa'nın otların arasında bir yılan olduğu açık. Tıs. Bunu defalarca kanıtladı. Değil mi? O zaman neden Alişa'nın davranışlarını bu kadar şok edici buluyorsunuz ki? Herkes onun Antara'nın kızı olduğunun farkında. Ve herkes Antara'nın kötü biri olduğunun da farkında, öyle değil mi? Kötü birinin kızını evine alabilir, bakabilir ve onu sevebilirsiniz. Ama er ya da geç gerçek yüzünü gösterir. Öyle değil mi? Büyük anne biliyor musun? Bence suçlu Alişa falan değil, bu Guddan'ın suçu. Neden onun annesi olmaya çalıştı? Guddan'ın aklına koyduğu her şeyi yaptığını biliyorum zaten. Ama Alişa gibi birini düzeltmek mümkün değil. Bakın bunu zaten kimse yapamaz bence. <laughs> Onu sadece Tanrı yola sokar. Guddan'a işkence etmek için yeni bir plan yaptığına dair bir his var içimde. Beni dinleyin. Bu kız aileyi mahvetmedikçe asla durmayacak. Bakın bana inanmak size kalmış, tamam mı? Dua etmeyi seçebilirsiniz. Daha rahatlarsınız bence. Bence tek seçeneğimiz dua etmek gibi. Tanrı bizi duyar sonunda. Dua edin. Başka seçeneğimiz yok. Ben gideyim. Yapacak çok işim var. İkiniz de lütfen devam edin. Büyük anne lütfen yemeğini ye.
Ağlama.
Ben artık evliyim. Ailem için güzel bir yemek yapmalıyım. Benim ellerimde acı çekmeye devam edecekler. İlk yemeğimi pişirmeliyim. Guddan'ın kocası tüm Indore'daki en başarılı şeftir. Onun mutfağında pis bir şeyler pişirelim bakalım. Tatsız mercimek. Bozulmuş patates. <laughs> Ekşi pirinç. Aa, ve yanmış ekmek. Ah. Kendilerine gururlu ebeveynler diyorlar bir de. Şimdi kızlarının yaptığı ilk yemeği yesinler.
Aa, burası çöp gibi kokuyor. Alişa, pişirdiğin yemeği yersem nasıl hissedeceğinden pek emin değilim ama Akşat ve Guddan'ın sonunda mideleri bulanacak. <laughs> Hastaneye kaldırılsınlar mı istiyorsun? Ne istersen söyle ama bu sefer iyi hazırlanmışsın. Bana öyle geldi. Galibiyet şansın yüksek. Birincisi melodramik kadınlar ve medya. Ve şimdi de bu yiyecek. Aa, <laughs> yani demek istediğim fikirler harika. Şunu aklında tut, tamam mı? Akşat ve Guddan'a eziyet edeyim derken onları öldüreyim deme.
<laughs> Sen olmasaydın bu plan başarısız olurdu.
Hadi, <laughs> ben hiçbir şey yapmadım. Her şeyi sen hazırladın. Tek yaptığım senin için yemek siparişiydi. Ve kendi başına bir şey yapmak yerine onu mahvediyorsun.
Elbette. Yemek yapmayı bilmiyorum.
Doğru.
Ama yemek yakmada çok iyiyim.
Aha, bunu görebiliyorum.
Onlara bu yemeği vermek yaralarıma azıcık da olsa tuz basacak.
<laughs>
Gülümsemeyi bırak ve git. Çok işim var. Hadi.
Evet, evet öyle. Tabii ne iş, ne iş yapman gerektiğini biliyorum.
Aptal kız. Bu yanık yemek o inatçı adam Akşat ve ailesine asla ama asla zarar vermez. Eğlenceli olansa tüm Cindal ailesinin bu yemeği yedikten sonra hastaneye kaldırılması olacak. Yani gıda zehirlenmesi yaşayabilirler.
Baksana. Bence her aile zorluklardan geçer. Ama bu yemek yemeyi bırakmamız gerektiği anlamına gelmez. Lütfen bir şeyler ye, hadi.
Kızım, aile üyeleri düşmana dönüştüğünde aile paramparça olur.
Korkarım benim ailemde.
Hayır anneciğim, bu olmayacak. Seni temin ederim, biz hep birlikte olacağız anneciğim. Sorunlar gelecek ve gidecek. Ne hakkında endişe ediyorsun sen? Alişa hakkında mı? Bak, ben Alişa'yı düzelteceğim, merak etme, tamam mı? <laughs> Bu bir anne sözü olsun sana.
Ah aman tanrım. Masada bile harika bir anne olmakla övünüyorsun. Bundan bıkmadın mı Guddan? Her neyse, bunu daha sonra da konuşabiliriz. Madem annemle babamsınız, neden bunu bana kanıtlamıyorsunuz? Hadi kanıtlayın bakalım. İlk yemeğimi yaptım. Aa, lütfen yemeği getirin. Onu yemeyecek misiniz?
Tabii Alişa, niye olmasın? Bu evliliğin bizim rızamızla gerçekleşmediğini biliyorum. Ama sen ilk defa yemek pişiriyorsun, öyle değil mi canım? Hepimiz onu yiyeceğiz tabii. Hadi o zaman hadi. Herkese yemek vereceğim şimdi. Oturun lütfen. Hadi otur Akşat. Lütfen yiyin. Bu onun yaptığı ilk yemek çünkü hepinize vereyim. Alır mısın Akşat?
Tüm yiyecekleri sipariş ettim bile. Alişa'nın tek yaptığı onu yakmaktı. Ama Guddan sanıyor ki...
Tamam ama yanmış ekmek yemeyeceğim, tamam mı?
E, ikimiz için yemek sipariş ettim diyorum. Neden endişeleniyorsun ki? Yanmış çöpleri yerken onları izleyelim. Hmm.
Neden bu yanmış yemeği yiyorlar? Neden kimse tepki vermiyor?
Akşat, biraz su iç. İyi misin canım? Kötülüğü ancak iyilikle alt edebilirsin Akşat.
İlaç neden etki göstermedi? Yemeğe yüksek dozda eklemiştim. Şimdiye kadar hepsinin bilincini kaybetmiş olması gerekirdi. Bu mümkün değil. Yüksek dozda ilaç koymuştum. Neden onlara bir şey olmadı?
Ne oldu? İlaç fayda etmedi. Ah. İhtiyar, ilaç kattığın yemeği yemiş olsalardı ilaç etkisini gösterirdi. Zehirlenmeye neden olan bu ilacı kaseye koymadın mı yoksa? Ve ben biraz dışarı çıktığımda bunu çok gizlice yaptı. Aynı şekilde ben de sen fark etmeden kaseleri değiştirdim Vikrant. Ben çok akıllıyım. Medyayı sen çağırdın değil mi? Çünkü aile üyelerinden hiçbiri bunu yapmazdı. Haklı mıyım? Oyunun bitti Vikrant. Neden temize çıkmıyorsun? E, tabii ya. E, sen de haklısın. Senin de kendine göre sebeplerin var. Arkadaşım, eşimin kız kardeşi. Bu göstermelikti. Bana amacını söyle. Hemen şimdi bilmek istiyorum. Benim nedenlerim var. Seninkiler ne? Söyle bana. Seni uyarıyorum yoksa...
Yoksa ne?
Ah!
Söyle bana. Beni alt edebileceğini mi düşünüyorsun? Tereciye tere satmaya kalkma. Bu oyunda yenisin. Ama yendiğim uzun bir düşman listem var. Ve bu sefer sıra Akşat Cindal ve ailesinde. Evet, medyayı aradım ve yemeğe uyuşturucu kattım. Akşat Cindal ve ailesinin hastaneye kaldırılmasını istedim. Evet. Ne yapacaksın söyle, ne yapacaksın?
Ah! Bırak beni moruk. Beni bırak. Bırak dedim. Beni hemen bırak dedim sana.
Hemen bırakmayacağım. Beni sorgulamaya cüret ediyorsun.
Tüm sorularını cevaplayacağım. Sormadıklarını da. Sana bir şey söyleyeyim. Taciz davası konusunda Cindalları kandırdığını düşündün, öyle değil mi? Oyun planını başından beri biliyordun. Tacizden suçlanacağımı garanti ettin, öyle değil mi? Benim suçlanmamı istedin.
Alişa hiçbir yerde görünmüyor. Eminim beni incitmek için başka bir plan yapıyordur. Ona göz kulak olmam lazım. Yapacaklarını tahmin etmek çok zor çünkü.
Sadece bu değil. Sürekli övündüğün şu sahte evlilik. Bunu annenin çektiği acıların intikamını almak ve Akşat Cindal'ı cezalandırmak için yaptığını iddia ediyorsun. Hepsi tamamen saçmalık. Benimle evlenmeni sağladım. A'dan Z'ye olan her şey benim planıma göre oldu. Düşün. Benimle evlenme fikrini nasıl bulduğunu bir düşün şimdi. Güzel bir sabah birdenbire aklına mı geldi?
Beni incitiyorsun. Bırak beni.
Acıyor mu? Ha?
Canımı acıtıyorsun.
Seni, babanı ve Akşat Cindal'ın tüm ailesini incitmek istedim, anlıyor musun? Buraya gelme sebebim bu ve bunu başaracağımdı. Aptal kız, sadece bekle ve seni nasıl bir piyon olarak kullandığımı ve Akşat'ta Guddan'ın mahvolmasını izle. Kontrol sende mi sandın? Gerçek şu ki başından beri bu planın beyni sadece ama sadece bendim. İleride de kontrol sadece bende olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.